Tavsiyeniz ne olur? Yani yeni yıla, yeni akşama nasıl girmeliler? Biz neyi hatırlamalıyız hocam?
Yani Yasin Hocam, tabii teşekkür ediyorum. Merhum Ali İzzet Begoviç'in güzel bir sözü var.
Evet hocam.
Yani o kanaat önderi hakikaten üstad.
Allah rahmet eylesin.
Diyor ki bizim savaşı kaybettiğimiz gün düşmana yenildiğimiz gün değildir. Düşmana benzediğimiz gündür diyor.
O bir daha der misin sonunda hocam? Düşmana?
Benzediğimiz gündür. Düşmana yenilmek savaş meydanlarındaki yenilgi yenilgi değildir. Düşmana benzediğimiz gün biz savaşı kaybetmişiz diyor. Şimdi buradan hareketle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kim bir kavme benzemek isterse o da ondandır demek.
Aynen.
Yani bir yılbaşını kutlayan bir insan dinsizdir ya da çok böyle böyle anlamamak lazım.
Tabii. Ama semboller de kıymetli sen.
Ama şöyle anlamak lazım. Milletler, devletler, insanlar inancıyla yaşarlar. Değerleriyle yaşarlar. Kültürüyle ve kimliğiyle yaşarlar. Bizim kimliğimiz, bizim kaynağımız, bizim değerimiz Kur'an'dır, İslam'dır. İslam geleneğinde aslında bizim kutlayacağımız, değerlerini kutlayacağımız insanlar, günler, geceler, bayramlar haddından fazladır.
Aynen.
Mesela bugün Noel ve yılbaşı değil mi?
Evet.
Neyi kutluyorlar? Hazreti İsa'nın doğumunu, doğru mu?
Aleyhisselam. Evet.
Ama bir bakıyorsunuz ki Hazreti İsa'nın doğumunu ayın 25'inde kutluyorlar. Geçen hafta kutladılar.
Evet.
5 Ocak'ta kutluyorlar. 31'de kutlayanların sayısı az.
Evet.
Ya Hazreti İsa'nın doğum tarihi net değil ki siz doğum tarihini orada o güne kutluyorsunuz.
Veya bir peygamberin doğumu kumarla, içkiyle kutlanır mı?
Bir de ya da baktığınız zaman siz bir hayata baktığınız zaman bu anlamda bir peygamberin hayatı, bir Allah'ın peygamberi, vahyi getiren bir peygamberin hayatını kumarla, içkiyle, eğlenceyle kutlamak, bunun dinle, yani dini olan yönü ayrı ama bunun insani yönü de yok.
Eğlence. Heh. Aynen öyle hocam. Güzel yakaladınız aslında hocam. Güzel bir yere dikkat çektiniz.
Mesela şöyle bakmak lazım. Niye İslam bunlara karşı geliyor? Yani biz insanların eğlenmesine, dinlenmesine, gezmesine karşı mıyız? Hayır, İslam dinlenmeyi de, eğlenmeyi de yasaklamış bir din değildir. Ya ama bizim her şeyimizde şöyle bir ayet var. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Müslümanım diyen bir insanın hayatını belirleme kıstaslarında belirleyici rol Kur'an ve sünnete aittir.
Yani bunun çerçevesini İslam çiziyor. Diyor ki meşru zemin içerisinde dinlenebilirsin, eğlenebilirsin, oturabilirsin, oynayabilirsiniz ama İslam'ın yasakladığı nedir? İnsanın aklına, insanın canına, insanın malına, topluma zarar veren her şeyi yasaklamıştır. Alkolü niye yasaklıyor insan? Çünkü ummul habaistir.
İslam.
Bütün kötülüklerin anasıdır.
Aynen.
Bütün kötülüklerin, ya bugün bakın trafik kazalarına bakın, cinayetlere bakın, cezaevlerine bakın. Anlık efendim kendimi kaybettim diyor. Geçen alkol almış, ters yola girmiş, 5 kişinin ölümüne sebep oldu.
Allah esirgesin.
Ya İslam niye yasaklıyor? Ya bu akıl emanet, bu sağlık emanet. İslam'ın yasakladığı insana zarar verdiği için, sağlığa zarar verdiği için, topluma zarar verdiği için, topluma kötü örnek olduğu için. Bakın bugün ülkemizde ve dünyada en büyük tehlikelerden bir tanesi gençlerin bağımlı olması.
Evet.
Değil mi? Bağımlılık değil mi? Bu bağımlılığa baktığın zaman insanın aklına, canına, malına, hocam ben bununla rahatlıyorum. Hayır, kötülük ilk adımla başlıyor. Bir adımla başlıyor. Bir adımdan sonra adımlar sizi o kötülüğün daha daha felaketlerine götürüyor. Alkol de böyle, sigara da böyle, uyuşturucu da böyle. Dolayısıyla biz şunu diyebiliriz. Müslüman bir yılın muhasebesini yaparken peygamberlerin de kabul etmediği ne alkolle, ne içkiyle, ne de bir Hristiyan adet ve gelenekleriyle değil. Bizim adetlerimiz, geleneklerimiz çok güzel.
Aynen.
Yani şu Mersin'de ya bizim yani yörüklerimizin, Toroslularımızın, Anadolu'muzun her çeşit insanının, her kültürün barındığı mekanlar var. Doğru mu?
Aynen öyle.
Bizim yaptıklarımız hem bize, hem çevremize, hem ailemize, hem de dinimize uygun olması lazım.
Kesinlikle.
Eğer bugün gerçekten şöyle düşünülebilir. Eğer Noel diye topluma tanıtan, Noel Baba diye kurtarıcı rol üstlendirilen şahsiyet eğer faydalı olabilse, yeryüzündeki zulümlere, haksızlıklara, yani batıda kiliselere yapılan bombaları engelleseler, değil mi? Nesillerin kaybolmasını engelleseler, mazlum ve mağdurun korunmasını engelleseler. Ama biz başkasına himmet bekleyecek değiliz.
Aynen.
Biz insanız hocam.
Yani şöyle, aynen.
Dinleneceğiz, eğleneceğiz, konuşacağız. Ama bizim eğlencemizin de bir ölçüsü var. Biz her şeyden önce bir yılın muhasebesini yaparken ya bir, 2025 yılında neleri kaybettik?
Ya.
Bu ülkede, bu dünyada neler yaşandı? Biz bir bunun muhasebesini yapalım. Dün Gazze'de yaşananlar bugün bir başka yerde yaşanmayacağının hiçbir garantisi yok.
Aynen.
Hiçbir garantisi yok. Dolayısıyla yaşananlardan ibret almak için 2025 yılında neyi hedefledik, neyi elde edebildik, neleri kaybettik?
Aynen öyle.
O zaman yani bir muhasebe yapmamız lazım.
Bir muhasebe.